Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nur, arkadaşlarım Tuğçe ve Sevilay ile beraber Gazi Üniversitesi Yeni Çağ Tarihi Anabilim Dalı'nda doktora yapmaktayız. Hem dönemdaş hem de üç çok iyi arkadaş olarak geçen yazdan beri aklımızda olan projeyi hayatın çeşitli gayleleri dolayısıyla faaliyete geçirememiştik. Karantina günleri malum, hepimiz biraz gergin ve endişeliyiz. Bugünlerde gündemden yarım saat olsun uzaklaşmak isteyenler için, en çok da tarih öğrenimi gören arkadaşlarımız için bu kanalı yayına açtık.
Kanalımızın amacına gelecek olursak, hepimizin de bildiği gibi Türkiye'nin farklı üniversitelerinde tarihe gönül vermiş, önemli çalışmalarda bulunmuş çok saygıdeğer hocalarımız var. Ve gerek tarih öğrencilerinin, gerekse tarihe ilgi duyanların tüm hocaların derslerine ve seminerlerine katılma imkanı yok. Biz de bu nedenle alanında uzman hocaların kendi seçtikleri ve anlatmak istedikleri konuları bu platforma yükleyerek herkesin bundan istifade etmesini amaçladık.
Herkes tarihçi adını seçmemizin ise aslında iki sebebi var. Birincisi, izleyeceğiniz hocalarımızın her birinin birbirinden değerli alanlarında uzman, gerçek tarihçiler olması. İkincisi ise içerisinde biraz ironi barındırması. Malumunuz ülkemizde herkes tarihçi. Gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.